Lesen Teil 2 okuma 2. bölüm telc A2 sınavı için. Bugün arkadaşlar beraber bu bölüm için bir okuma parçası işleyeceğiz beraber. Bununla alakalı çözümleme yapacağız. İlk önce tabii ki sizin yapmanızı istiyorum bunu. Videonun en sonunda doğru çözümleri size bildirmiş olacağım arkadaşlar. Şimdi çözüm örneğimize geçelim. Ne yazıyor burada? Yine aynı şekilde okuma bölümünün, yani telc A2 sınavının okuma bölümünde, yani Lesen Teil 2 ikinci bölümde bize böyle bir okuma parçası gelecek ve burada doğru yanlış işaretlemesi yapmamız lazım arkadaşlar. Şimdi okuyalım. Lesen Teil 2. Lesen Sie den Text und die Aufgaben 6 bis 10. Sind die Aussagen richtig oder falsch? Kreuzen Sie an. İşaretleme yapmamız lazım arkadaşlar. İlk önce metni okuyacağız. Sonrasında orada yazan cümlelerin metin içerisinde doğru veya yanlış olduğunu bulup işaretleme yapmamız lazım. Örneği yapalım. Ne diyor burada? Beispiel, örnek. Yasmin Tabatabai war noch nie verheiratet. Ne demiş? Falsch. Yasmin Tabatabai hiç evlenmedi diyor. Bunu metin içerisinde bulabiliriz arkadaşlar. Şimdi ilk önce bakalım ne diyor burada? 6'da mesela. Yasmin Tabatabai hat im Iran ihr drittes Kind bekommen. Yasmin Tabatabai hat im Iran ihr drittes Kind bekommen. Yasmin Tabatabai üçüncü çocuğunu İran'da doğurdu diyor. Bakın arkadaşlar. 7, 7. Ihr Vater lebt nicht mehr. Babası hayatta değil, yaşamıyor artık. Şimdi bunun doğru veya yanlış olduğunu metin içerisinde yakalamamız lazım. 8. Sie macht noch andere Sachen als Filme. Filmler dışında başka şeyler de yapıyor. Metnin içerisinde bunu bulmamız gerekiyor. 9. Sie hat einen Preis für ihre Arbeit als Sängerin bekommen. Şarkıcı olarak yaptığı iş için bir ödül aldı. Yani ödül almış ve bunu şarkıcı olduğu için mi almış? Veya neden almış? Ödülün sebebi ne? Bunu bulmamız gerekiyor metnin içerisinde. 10. Im Sommer kommt ein Film mit ihr im Fernsehen. Yazın bir film onunla birlikte televizyonda olacak. Yani yayına girecek anlamında. Yani bir filmde oyuncu olarak oynayacak anlamında yazın. Şimdi arkadaşlar metnimize geçelim. Yasmin Tabatabai bekommt ihr drittes Kind. Başlığımız bu. Yasmin Tabatabai üçüncü çocuğunu doğuruyor. Üçüncü çocuğu oluyor Yasmin Tabatabai'nin. Başlığımız bu şekilde. Devam ediyoruz. Die deutsch-iranische Schauspielerin und Musikerin Yasmin Tabatabai hat ihr drittes Kind bekommen. Zum ersten Mal einen Sohn.
Alman, İranlı aktris, oyuncu ve müzisyen Yasmin Tabatabai üçüncü çocuğunu dünyaya getirdi. Bu sefer ilk kez bir oğlan çocuğu dünyaya getirdi. Yani iki tane de kızı var demek oluyor bu. Devam ediyoruz. Der Vater ist ihr Freund und Kollege Andreas Pietschmann, der auch Vater ihrer zweiten Tochter Helena ist. Ihre erste Tochter. Babası kim? Babası, arkadaşı, sevgilisi ve meslektaşı Andreas Pietschmann babası, yani bu çocuğunun babası. Aynı zamanda bu kişi ist auch der Vater ihrer zweiten Tochter Helena. Yani ikinci kızının Helena, ikinci kızının adı Helena'ymış. Onun da babası. Ihre erste Tochter kommt aus einer früheren Ehe. Ihre erste Tochter. İlk kızı. Yani bu Yasmin Tabatabai'nin ilk kızı kommt, geliyor. Nereden geliyor? Früheren Ehe. Önceki evliliğinden. Yani birinci çocuğu önceki evliliğinden. Heiraten möchte sie gern wieder. Veya cümle olarak mesela bu nasıl cümle diziliminde olurdu? Sie möchte gern wieder heiraten. Tekrar evlenmek istiyor. Sie will sich aber noch etwas Zeit lassen. Ancak bunun için biraz daha zaman tanımak istiyor kendine. Zamana bırakmak istiyor. Yani bu Andreas Pietschmann'la evli değiller resmi olarak. Devam edelim. Yasmin Tabatabai wurde 1967 in Teheran geboren. Yasmin Tabatabai 1967 yılında Tahran'da doğdu. Ihre Mutter, ihre Mutter, seine Mutter, ihre Mutter. Bayan olduğu için ihre Mutter diyoruz. Ist, ikinci pozisyonda Prädikat, fiilimiz oluyor. Ihre Mutter ist Deutsche. Yani annesi Alman. Und ihr Vater, virgül, und ihr Vater, der 1986 gestorben ist, war Iraner. Babası 1986 yılında vefat etti. İranlı. Arkadaşlar burada ne var? Relativsatz var. Relativsatz burada Vater'ı açıklıyor. Normalde o olmasa da cümlenin anlamı değişmiyor. Yani ihr Vater war Iraner. Babası İranlı. Şimdi babasınınla alakalı detay veriyor bu cümlede. 1986 yılında Vefat eden bir İranlı. Seit 1979 lebt sie in Deutschland. Sie hat beide Nationalitäten. Şimdi burası önemli. Seit 1979 yılından beri leben, yaşamak. Nerede? In Deutschland, Almanya'da. Yani Yasmin Tabatabai 1979 yılından beri Almanya'da yaşıyor. Tamam. Tahran'da doğdu, İran'da doğdu fakat yaşamını Almanya'da sürdürüyor. Sie hat beide Nationalitäten. Her iki vatandaşlığa da sahip kendisi. Hem İran vatandaşı hem de Alman vatandaşı. Heute ist sie eine der bekanntesten Schauspielerinnen Deutschlands. Bugün Almanya'nın en tanınmış oyuncularından biri, aktrislerinden biri. Sie ist ein Multitalent. Çok yönlü bir yetenek kendisi. Yani tek yeteneği yok, farklı yetenekleri var. Ihre Karriere als Schauspielerin begann 1992. Oyunculuk kariyerine 1992 yılında başladı. Seit dieser Zeit hatte sie viele Rollen in Fernseh- und Kinofilmen und bekam auch viele Preise dafür. Ve o zamandan beri, seit dieser Zeit, o zamandan beri hatte sie viele Rollen, birçok televizyon ve sinema filminde, Fernseh- und Kinofilmen, viele Rollen haben, rol aldı. Birçok televizyon ve sinema filminde rol aldı. Ve bu işlerden birçok ödül kazandı. Und bekam auch viele Preise dafür. Dafür ne için? İşte bu işler için. Aber auch im Theater konnte man sie sehen. Ayrıca onu tiyatroda da görmek mümkündü. Tiyatroda da faaldi. Zum Beispiel im Berliner Theater am Kurfürstendamm. Örneğin Berlin'deki Kurfürstendamm tiyatrosunda da görmek mümkündü onu. Außerdem arbeitet sie auch als Musikerin und Sängerin. Bunun yanı sıra müzisyen ve şarkıcı olarak da çalışıyor. Yani aynı zamanda oyuncu, müzisyen ve şarkıcı. Devam edelim. Fernsehzuschauer freuen sich schon auf die neuen Folgen der Krimiserie Letzte Spur Berlin, die man im Herbst im Fernsehen sehen kann. Hier spielt Jasmin Tabatabai eine Kommissarin.
Televizyon izleyicileri yani Fernsehzuschauer arkadaşlar. Ne diyor? Fernsehzuschauer, televizyon izleyicileri sonbaharda televizyonda yayınlanacak olan polisiye dizisi Letzte Spur Berlin ismi bu. Nın yeni bölümlerini, die neuen Folgen der Krimiserie, yeni bölümlerini dört gözle bekliyor. Freuen sich auf die neuen Folgen. Seviniyor, sabırsızlıkla bekliyor anlamında. Sonra hier spielt, burada bu dizide Yasmin Tabatabai bir komiseri canlandırıyor, bir komiseri oynuyor anlamında arkadaşlar. Yani burada her zaman söylediğimiz gibi Lesen bölümlerinde, Hören bölümlerinde ne kadar kelime haznesine sahipseniz o kadar bu metinleri, dinleme parçalarını anlamış olursunuz arkadaşlar. Burada anahtar kelimelerle biz bu alıştırmayı çözmeye çalışacağız beraber. Şimdi genel olarak yukarıdaki cümlelerin anlamını ve bu metnin anlamını çözmüş olduk. Şimdi eşleştirme yapacağız arkadaşlar. Birinci sıfır örneğimiz zaten falsch. Neden? Yasmin Tabatabai war noch nie verheiratet diyor. Şimdi burada ne yazıyordum? Heiraten möchte sie gern wieder, tekrar evlenmek istiyor dediği için burada cümlede bakın heiraten möchte sie gern wieder. Tekrar evlenmek istiyor. Demek ki tekrar edebilecek bir şeyse demek ki bunu daha öncesinde yaptı. Evliliği var. Birinci evliliğinden zaten birinci çocuğu var hatırlarsanız arkadaşlar. Ihre erste Tochter kommt aus einer früheren Ehe. Önceki evliliğinden birinci kızı diyor. Demek ki evliymiş daha öncesinde. Fakat bu Andreas Pietschmann'la evli değil. Yasmin Tabatabai hat im Iran ihr drittes Kind bekommen. Doğru mu? Bakın hat bekommen. Ney? Üçüncü çocuğunu. Nerede? Im İran. İran'da mı? Şimdi burada ne diyordum? Yasmin Tabatabai wurde geboren in Teheran. 1967. Doğdu. İran'da. Evet. Annesi Alman, babası İranlı. Ne diyor? Seit 1979 lebt sie in Deutschland. Yani 79'dan beri Almanya'da Yasmin Tabatabai. Dolayısıyla bu çocuğu Almanya'da dünyaya geldi. Yani 6 falsch.
7. Ihr Vater lebt nicht mehr. Ihr Vater lebt olsaydı yaşıyor. Lebt nicht. Bakın arkadaşlar, yaşamıyor. Artık yaşamıyor. Doğru mu? Şimdi burada sterben fiilini bilmeniz gerekiyor. Burada ne diyor mesela? Şimdi babasıyla alakalı bir konu ya bu. Ne? Hemen babasıyla alakalı konu metnin içerisinde nerede geçiyor onu bulmamız lazım. Bakalım. İkinci paragrafta ihr Vater diyor. Ha tamam. Ihr Vater, der 1986 gestorben ist. Şimdi burada bu cümle olumsuz nicht, kein cümleyle kullanılmadığı için şimdi burada direkt işaretleme yapabiliyoruz. Hayır, işaretleme yapmayalım. Anlamsal bütünlüğünü burada yakalayalım. 1986 gestorben diyor. Gestorben öldü. Yani öldüğüne göre yaşamıyor artık. Dolayısıyla ihr Vater lebt nicht mehr doğru. Richtig. Şimdi 8, 8. Sie macht noch andere Sachen als Filme. Yani filmler dışında, film dışında, oyunculuk dışında başka şeyler de yapıyor. Doğru mu? Metnin içerisinde ne yazıyordu? Zaten bunu birkaç yerden de yakalayabiliriz arkadaşlar. Şimdi film, Schauspielerin, oyuncu. Sonra und Musikerin yazıyor. Bakın yukarıda ilk cümle. Die deutsch-iranische Schauspielerin und Musikerin. Yani müzik de yapıyor, müzisyenlik de yapıyor. Ha, başka nerede geçiyordu? Şurada Multitalent diyor. Sie ist ein Multitalent. Yani çok yönlü bir yetenek, farklı yetenekleri var. Şimdi Karriere als Schauspielerin. Evet, oyuncu olarak kariyerine işte 92'de başladı. Fakat şurada en son paragraftaki en son cümle. Außerdem arbeitet sie auch als Musikerin und Sängerin. Yani bunu iki yerden de yakalayabiliriz arkadaşlar. Hem müzisyen olarak hem şarkıcı olarak da çalışıyor. Außerdem ayrıca arkadaşlar. Dolayısıyla evet, ja, sie macht noch andere Sachen als Filme. Richtig, doğru. Şimdi burada 9'da sie hat einen Preis für ihre Arbeit als Sängerin bekommen. Şimdi sie hat bekommen. Sie hat einen Preis bekommen. Bir ödül aldı. Ne için? Für ihre Arbeit als Sängerin. Şarkıcı olarak yaptığı iş için. Doğru mu? Şimdi burada Preis'lara bakalım. Preis. Preis kelimesi nerede geçiyor? Bakın aynı kelime. Preis. Preis. Ödül. Şimdi burada ne diyor? Ihre Karriere als Schauspielerin, oyuncu olarak 92 yılında başladı. Sie hatte viele Rollen in Fernseh- und Kinofilmen und bekam auch viele Preise dafür.
Yani burada oyunculuğundan bahsediyor ya ve burada da geçiyor zaten. Fernseh, Kino, televizyon, sinema filmleri, konu bu. Dolayısıyla oyunculuğu için, oyunculukları için ödül aldı. Bu detay önemli arkadaşlar burada. Yani Sängerin olduğu için değil. Yani burada kontekste oyunculuk söz konusu. Dolayısıyla şarkıcılığıyla alakalı burada bir ödül beyanı yok. Tamam mı arkadaşlar? Yani şarkıcı olarak çalıştığını ifade ediyor sadece burada metinde. Fakat ödülleri televizyon ve sinema filmleriyle alakalı kontekste geçiyor. Dolayısıyla sie hat einen Preis für ihre Arbeit als Sängerin bekommen yanlış. Ne olarak aldı? Als Schauspielerin bekommen. Sie hat einen Preis für ihre Arbeit als Schauspielerin bekommen olacak. Dolayısıyla bu falsch. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar 10, 10. Im Sommer kommt ein Film mit ihr im Fernsehen. Richtig mi falsch mi? Şimdi bakalım. Sommer kelimesi geçiyor mu? Hayır. Herbst geçiyor. Bakın im Herbst, sonbaharda. Sonbaharda yayına girecek bir dizi var. Film değil bir kere. Yani burada iki taraftan da hatalı bu cümle. Neden? Bir kere yayına girecek olan seri, dizi yazın değil, sonbaharda. Bir de aynı zamanda film yürürlüğe yayına girmeyecek. Krimiserie, polisiye dizisi arkadaşlar. Yani bu cümle iki taraftan da hatalı. Son paragrafta bunu bulabiliriz arkadaşlar. Im Fernsehen, bakın anahtar kelimeleri de yakalayabilirsiniz. Orada im Fernsehen diyor, orada da im Fernsehen geçiyor. Orada im Sommer diyor, burada im Herbst diyor. Dolayısıyla burada bir uyuşmazlık var. Aynı zamanda bu bir film değil, bu Krimiserie arkadaşlar. Yani polisiye dizisi. Yani dolayısıyla Nummer 10 falsch. Şimdi komple bütün çözümlemeyi de burada ben size tekrar vermiş olacağım arkadaşlar. Burada yani Yasmin Tabatabai war noch nie verheiratet. Falsch. Niye? Çünkü birinci evliliğinden bir kızı var. Tamam. Yasmin Tabatabai hat im Iran ihr drittes Kind bekommen. Falsch. Neden? Çünkü Almanya'da doğurdu. Ihr Vater lebt nicht mehr. Doğru. Evet, vefat etti. Sie macht noch andere Sachen als Filme. Evet. Sadece oyuncu değil. Aynı zamanda şarkıcı ve müzisyen. Doğru. Sie hat einen Preis für ihre Arbeit als Sängerin bekommen. Hayır. Yani evet, Sängerin aynı zamanda şarkı da söylüyor. Fakat yaptığı bu iş için ödül değil, oyunculuğu için, oyunculukları için ödüller aldı. Sonra im Sommer kommt ein Film mit ihr im Fernsehen. Hayır, im Sommer değil, im Herbst. Aynı zamanda film değil, Dizi arkadaşlar. Arkadaşlar, dediğim gibi burada önemli olan anahtar kelimeler, kelime, yani bol okuyun, kelime çalışın. Gerekirse çeviri yapmaya çalışın. Çeviri yaparsanız mesela dil öğrenmede Übersetzungsmethode dediğimiz çeviri yöntemiyle de dil öğrenebiliyoruz arkadaşlar. Böylelikle bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Ben size bütün güzel yorumlarınızdan dolayı çok çok teşekkür ederim. Beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza mutlaka tavsiye edin, onlar da faydalansınlar. Paylaşın videoları. Bir sonraki dönemde bir sürü farklı videolarımız da gelecek inşallah. Ben size sınavlarınızda başarılar dilerim. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.